on yedi nolu etütümüzde bugün sizlerle hem alt tel hem orta telde kombine bir çalışma yapacağız. bir, iki, üç ve dört nolu parmaklarımızı çalıştıracağımız bir etüttür. Etütlerimiz sekizlik değerde yazılmıştır. Bu etütleri sizlerle birlikte ölçü ölçü birlikte işleyelim. on yedi nolu etütümüz sekizlik değerlerle yazılmıştır. Alt telde başlıyoruz. İlk ölçüsü şöyle çalınmalı. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. Burayı bir daha alalım. Sol, fa, mi, sol. Buraya dikkat. Mi, sol yaparken en yaygın yapılan hata mi'yi tınlat, kaldır, sonra solü bas. Bu bir hatadır. Böyle olursa ses kesilmiş olur. Şöyle bir duyumu var onun da. Mi, ses kesildi, sol. Bu değil. Doğru olan mi'yi tınlat, zamanı gelince solü tınlat, ondan sonra birinci parmağını mi'den kaldır. Buna dikkat ederek ilk ölçüyü tekrar çalalım. İkinci ölçüyü çalıyorum şimdi. Re, fa, mi, re, do orta tel, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Orta telin boşu sol. Şimdi ilk iki ölçüyü daha düşük bir tempoyla baştan sona çalalım. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. İlk iki ölçüyü tekrar çalalım. üç ve dört nolu ölçüler. La, sol, la, si, do, la, si, sol, la, sol, la, si. Buradaki do'ya dikkat, baş parmakla alınmış. Yani beş nolu parmakla. Birinci dizek son ölçüyü bir daha çalacak olursam la, sol, la, si, do, re, mi, fa. İlk üç ölçüde do notasını orta telden almıştım. Son dizekte, son ölçü, ilk dizeğin son ölçüsünde do'yu baş parmağımla aldım. Dikkat edin, üstünde daire içinde üç rakamı var. Tel değiştirmemiz gerektiğini anlatır bu ifade. üç nolu tel üst teldir. Birinci dizeyi baştan sona daha yavaş bir tempo ile çalacak olursak.
Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, sol, la, si, dikkat, do, re, mi, fa. Bir daha çalalım. on yedi nolu etütün ikinci dizeyi ilk üç ölçü birinci dizekle aynıdır. Orayı da çalacak olursak dikkat ettiyseniz ne parmak numarası yazdık, ne tezene vuruşu yazdık, ne tel numarası yazdık. Çünkü birebir aynı notalar, birebir aynı parmak numaraları olduğu için tekrar yazmaya ihtiyaç duymuyoruz. İkinci dizeyin ilk üç ölçüsünü çalacak olursak. Değişen tek yer şu son ölçü. La ve la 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 ve la ve. on yedi nolu etütü baştan sona hiç kesmeden düşük bir tempo ile çalacak olursak etütümüz şöyle bir etüttür. Aynı etütü biraz daha tempolu çalacak olursak ortaya melodik bir ifade çıkacak. Dikkat edin.
Eğer yapabilecek olursanız hemen değil, daha ilerleyen zamanlarda biraz daha tempolu çalabilirsiniz bu etütü. Biraz daha tempolu çalacak olursak duyumu böyledir. Sadece on yedi nolu etüt için değil, çalacağımız, çalışacağımız bütün etütler için ilk yapmamız gereken şeyler, dikkat etmemiz gereken noktalar belli. Duruşumuz, tezene tutuşumuz, parmak numaraları, doğru perdeye doğru bir şekilde basma. Etütleri olması gereken tempoda, olması gereken metronomda çalmak istiyorsanız önce yavaş metronomda çalmanız gerekiyor. Zamanla sabrederek bunu hızlandırmanız mümkün.